Herkese merhabalar, Tekno Hanem kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz iwo26 adındaki Apple Watch kopyası akıllı saatle ilgili iki adet tanıtım videosu paylaşmıştık. Bu video aracılığıyla birçok kişi izleyip bir fikir elde etme imkanı buldu ve bu videolar sayesinde biliyorsunuz bu ürünleri satın alan arkadaşlarımız oldu. Hatta eline ulaşanlar ve memnun olduğunu söyleyen arkadaşlarımız da oldu. Ancak bizim bir açıklama yapmamız gereken bir durum var arkadaşlar. Sağlık uygulamalarıyla ilgili özellikle. Biliyorsunuz sağlık uygulamalarını ameliyathane monitörüyle test edip ne kadar doğru ne kadar yanlış gösterdiği hakkında bir bilgi edinmek amacıyla bu şekilde bir test yapmıştık. Testi benim üzerimde uyguladık. Ortalama olarak gayet sağlıklı bir insan olduğum için elhamdülillah. Tansiyonum genelde 11-12 civarında çıkıyordu. Ateşim normal çıkıyordu 36,5 civarında. Nabzım da yine 80-90 aralığında çıkıyordu. Arkadaşlar şimdi biz bu saati birkaç farklı kişi üzerinden, özellikle tansiyonu düşük olan kişiler üzerinde ve yüksek olan kişiler üzerinde birkaç deneme yaptık. Bu denemeler sonucunda saatin sürekli ortalama bir değer verdiğini fark ettik. Yani saatimiz ortalama tansiyonu 11-12 civarında gösteriyor. Yani normal tansiyon civarında gösteriyor. Halbuki ölçmüş olduğumuz kişinin tansiyonu düşük çıkması lazım. Ancak saat sürekli ortalama bir değer gösteriyor. Ateş de bilakis aynı şekilde sürekli ortalama olarak 36,5, 36.4, 36.7 hep ortalama normal ateş değerlerini veriyor. Bu konularda bizi bir şüpheye düşürdü açıkçası. Bununla ilgili bir açıklama yapmak istedik. Eğer bu saati bu özellikleri için özellikle beğenerek almak istemişseniz şahsen bu şekilde almanızı tavsiye etmeyiz. Yine detaylı videolarımızı incelemenizi istiyorum. Orada saatin artılarını ve eksilerinden detaylı bir şekilde bahsettik. Bunları bilerek alın. Aynı zamanda bu saatin geliştirilmiş versiyonu olan iwo46 isimdeki akıllı saatin de siparişini verdim. Sipariş elime ulaştığı andan itibaren hemen tanıtımını çekip size yetiştirmeye çalışacağım ve kafanızda artık net bir şey oluşmuş olur bu saatlerle ilgili. Ancak dediğim gibi iwo26'nın şu an için dediğim gibi sağlık uygulamalarını doğru gösterdiğini söyleyemeyiz. Eğer bu saatin size güçlü yanlarından bahsetmiştim. Görüntü açısından, Apple Watch'a benzerliği açısından, işte bildirimleri göstermesi, telefon görüşmesi yapabilmeniz, bu tarz açılardan düşünüyorsanız alın. Yok işte ben adım sayarı doğru ölçsün, nabzımı doğru ölçsün, ateşimi doğru ölçsün, tansiyonumu doğru ölçsün. Bu mantıkla bu saati almayı düşünüyorsanız kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar.
Çünkü doğru ölçmüyor. Çok geç olmadan bu bilgilendirici açıklamayı da yapmak istedim. Sonuçta bu videoları izleyerek alıyorsunuz bu saatleri. Kimsenin hakkına girmek istemem. En ufak bir konuda böyle hassasiyet göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü karşımdaki insanlar benim videolarımı izleyerek bu saatleri alıyorlar. Ben de bu videoları, daha doğrusu bu saatleri kendime alıyormuş gibi size tanıtmaya çalışıyorum. Bunlardan herhangi bir çıkarım yok. Sanki kendime alıyormuş gibi, sanki kendime anlatıyormuş gibi size bu videolarda bu saatleri, bu ürünleri tanıtmaya çalışıyorum. Bu videoyu çekiş amacımı tekrarlıyorum. Bu saat alınmaz videosu değildir bu. Bu saat alınır kesinlikle, çok şık bir saat. Apple Watch'a çok benzeyen bir saat. Dediğim gibi sadece biraz hassas davranmaya çalışıyorum. Olur ya bu özellikleri için bu saati alırlar sadece diye düşünüyorum. Sadece size açıklama yapmak amacıyla bu videoyu çektim. Bu saatin yine dediklerimin arkasındayım. Çok şık bir saat. Alınabilecek bir saat kesinlikle. Zaten fiyat aralığı olarak da çok uygun bir saat. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Aldığınız zaman sizi pişman edecek bir saat değil arkadaşlar. Yine artılarıyla eksileriyle bahsettiğim inceleme videosunu kanalımda bulabilirsiniz. Anlayışınız, yorumlarınız, beğenileriniz, her şey için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolar yolda. Yakında yeni akıllı saat tanıtımlarımız, yeni kulaklık tanıtımlarımız, yeni ürün incelemelerimiz olacak. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.